Ne yapıyorsun? Sabah sporunu yaptım. Bir de kahvemi içiyorum. Mutlaka her sabah kahvemi içerim. Çünkü benim için bir yaşam tarzı biliyorsun. Yani sabah mutlaka klasik müziğimi dinlerim. Yani kalkar, kalkar kalkmaz. Yani kalkar kalkmaz. Hani ben kendim kalkar kalkmaz. Yok başka bir şey, kalkar kalkmaz o beni ilgilen. Ay ağzım yandı, kahve sıcak. Klasik müziklerden hoşlanıyorum mesela. Her sabah klasik müziğimi dinlerim. Ben şey yapmıyorum. Ben öyle müzik... Tamam, ben seni daha sonra arayayım o zaman. Yalan konuştuğumuz ortaya çıktı ya. Ama müzik de güzel yani. Beethoven ne bilsin? Beethoven abi ne bilsin ya? Aman abi insan içi kımılday ya. Cimilli. Ne anlarsın Cimillibo'dan zaten? Sana Cimillibo dinliyorum desem ne anlarsın?